Of, sabah olmuş. Ben bu ışıklar açık mı ya? Of. Kalkayım bari. Elimi yüzümü yıkayayım. Heh, yüzümü yıkayayım, tuvaletimi yapayım, çıkarım. Of, çok sıkıldım evde. Bir şeyler yiyeyim bari. Şunlardan bir tane yiyeyim. Şimdi gideyim salonda bir şeyler izleyeyim. Şimdi bu televizyon açar. Aa, Samet yeni video atmış. Bari onu izleyeyim. Ay, video da bitti. Şimdi aradan bir yarım saat falan geçer. Ay bari ben telefonuma bakayım biraz. YouTube falan izlerim. Ay dur, kim arıyor? Alo, hı, efendim. Yok ya. Neyse gelirim. Alışveriş merkezine. Neyse şunları giy, hemen giyineyim de alışveriş merkezine gideyim. Gözlüğümü takayım, şapkamı takayım hemen alışveriş merkezine. Şöyle kapıları da kapatayım da. Ay bari kanki gel kanka. Şuradan ben elbise al. Bunlar güzel. Bakayım şu. Ay bu da pek güzel gibi değil. Ama yani ev almak lazım. Ay ben çok güzel. Şunları da alayım. Hı. Hı. Yani o kız olarak tabii de dolu olmam lazım. E kanki ben de şunu alayım da. Yani ne alayım işte kanka ya. Başka yani. Ne düşüneyim. Aa, Samet değil mi? Aa, merhaba. İsa sen değil misin? Ya evet Samet sensin değil mi Samet? Ya ne kadar da garip. Biz de geziyorduk işte. Ben ödeyebilir miyim istersen? Tabii. Tamam, ikimiz de ödedim. Aşağı kafeye gidelim mi? Tamam. Hmm, üçünüz de bugün bende kalın bence. Tamam, üçünü, üçümüz de orada kalırız. Gelin. Aşağı inelim. Veya yukarı çıkalım. Ay buraya bu katı da özlemişim. Kanki ben de bu alacağım. Tamam al ver.
Hadi görüşürüz yarın. Görüşürüz. Samet nasılsın? Bizde kalmak ister misin? Ee, bilmem bir düşüneyim. Tamam kalayım. Hadi bizim eve geçelim. Ay e, benim odam ne olacak? Senin odan şurası. Misafir odası. Tamam ben bunları odama yerleştireyim. Ay. Hello. Ay şu dolaba bak. Benim kıyafetlerim şurada dursun. Rahat bir şeyler giyineyim. Telefonumu alayım ya. Telefonum yanımda dursun. Masa falan da var. Ben de, ben de şunları koyayım. Üf, yarın bir de okul var. Akşam banyo. Of, çok uzun sürecek. Benim bir günüm ne kadar zor geçiyor ya. Bu kıyafetim burada. Okulda giyeceklerim falan. Tamam ben şu crop'u giyeyim. Bu benim zaten. Şey, tokalar, kıyafetler karışık. Ay. Telefonumu alayım. Şapkamı, gözlüğümü çıkartayım. Of, ben salona geçip oturayım azıcık veya yemek yapayım. Daha yemek yapmamışım ya. Daha yemek yapacağım. Ne yapıyorsun? Yemek yapıyorum işte. Bir salona şey koyayım. Telefonumu koyayım. İstersen sen salonda otur. Tamam, ben oturup bir şeyler izleyeyim. Akşam yemeği ben ne yapacağım? Şundan karpuz ve çilek. Hemen yapayım. Tamam, oldu, bunlar hazır. Bunu kaldırabiliriz. Allah! Ben bir de içecek koyayım. İçeceklerimi hazırlayayım. Tamam, içeceklerim de hazır. Ay. Kendim hiç bu kadar yemek yapmıyordum. Neyse bir de double tea mi yapsam?
Ay bunları sonra içeriz. Buzluğa koyalım. Bak dondurmalar da var. İstersen gel hadi. Hmm, çok güzel yemekler. Hemen yiyelim. Hmm. Tamam, ben buraları toplayayım. Şimdi tamam. Bunu spor yapayım. Bunları bulaşık makinesine. Tamam. Ay, iyi geceler. İyi geceler. Of, ben direkt yatacağım. Ben de direkt yatayım ya. Ay, sabah olmuş. Benim acil ders çalışmam lazım. Ay. Üf ya, ben ne yapacağım? Ev temizlik yapacağız artık. Ben dün gittiğimde şeye atmadım ya. Ne kadar salakım ya. Salaklığım başıma gelmiş. Şunu hemen çalıştırayım. Ay evi temizle temizle. Sabah sabah temizlik yapıyorum. Of. Şurayı temizleyeyim, onun odasını artık o gittiğince temizlerim. Of, burası temizlendi. Evi süpürmeye geldik. Şöyle süpür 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 süpür. Oy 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 oy. Hah. Oy. Bir daha üstünden geçtim. Hı, tamam, temizlik bitti. Tamam, pırıl pırıl olmuş. Alayım. Koy.
Ay. Üf. İlk yüzünü şöyle. Şunu sıkayım. Hmm. Ay Samet uyanmıyor, çok uyudu bence. Samet kalk artık. Samet hadi ya. Öğlen oldu. Ay ne oldu ya? He, uyan, uyandırmaya çalıştın. Hadi kalk artık. Tamam ya. Hmm, dondurma yiyor mu? Al. Ay pasta. Ay şöyle. Arya senle bir oyun oynayalım mı? Tamam hadi. Şimdi. Bu sağ mı sol mu? Sol. Sol diyorsun. Eminsin değil mi? Evet sol. Allah. Çok güzel bir şey geldi. <laughs> Ee, sakın kusma. Tamam mı? Tamam. Bir bir bir.